Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda farklı bir ilandan bahsetmiş olacağız. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu personel alım ilanı hakkında size bilgi aktarmış olacağım. Yeni bir ilan bu arkadaşlarım. Bunların dışında farklı ilanlar illaki olacaktır. Eylül ayı içerisinde farklı ilanlar, farklı duyurular geldikçe kanalımıza en iyi şekilde yer vermeye çalışmış olacağız arkadaşlarım. Lütfen tüm süreçten bildirimden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve en güzel noktaya atanmış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlarım. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de Sağlık Bakanlığı ataması, PTT alımları, bekçilik alımları, bu gibi alımlar ne zaman gelmiş olacakla ilgili çok fazla soru geliyor arkadaşlarım. Resmi bir tarih olmadığı için net, net bir bilgi aktaramıyorum sizlere arkadaşlar. İnşallah kısa süre içerisinde bunların açıklaması gelmiş olacaktır. Açıklaması veya ilanı geldiği takdirde sizlere bilgi aktarmış olacağım arkadaşlar. Evet, şimdi Diyanet İşleri'nin Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu ilan hakkında bilgi verecek olursak da 2021 yılı açıktan hizmetli alım sınavı duyurusunu yayınlamış oldu. Ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan tüm detaylara ulaşmış olabileceksiniz arkadaşlarım. Şimdi size bilgi aktaracak olursak da ilk olarak genel bilgi verecek olursam Diyanet İşleri Başkanlığımız Taşra Teşkilatı'nda münhal bulunan aşağıda sınıfı, ünvanı, öğrenim durumu ve adedi belirtilen kadrolara 2020 yılı KPSS puan sırası esas alınarak tabloda belirtilen boş kadro sayısının 3 katı çağrılacak adaylar için yapılacak sözlü sınav başarı sırasına göre açıktan hizmetli alımı yapılmış olacaktır arkadaşlar. Bulunduğu yer Taşra Teşkilatı olacak. Sınıfı yardımcı hizmetler olacak. Ünvanı hizmetli olarak atanmış olacak. KPSS puan türü lise mezunları için KPSS orta öğretim puan türünden sizler başvurunuzu yapmış olabileceksiniz. Toplamda 47 kişi alınmış olacak arkadaşlar. Peki başvuru şartları hakkında bilgi verecek olursak da 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 40. maddesinin A bendinde belirtilen genel şartları taşımış olmanız gerekiyor. Lise veya dengi okul mezunu olmanız gerekiyor arkadaşlar. 2020 yılı KPSS lise mezunları içerisinde en az 50 puana sahip olmanız gerektiğini vurgulamış durumda. Yani ön lisans ve lisanslara burada yer verilmemiş, bilginiz olsun arkadaşlarım. Başvuru şekli, yeri ve zamanından bahsedecek olursak da ilk olarak elektronik ortamda mezuniyet bilgileri bulunan adayların başvuru şekli ve yeri zamandan bahsedeceğim. Bakın, sizlerin sistemde kayıtlı olarak mezuniyet durum belgeniz varsa bunu yapacaksınız. Müracaatlar başvuru şartlarını taşıyan adayların bizzat kendileri tarafından 13.09 ile 24.09 tarihleri arasında Diyanet İşleri internet adresinden sizlere başvurunuzu yapmış olacaksınız. Şimdi mezun olup da sistemde kayıtlı olmayan dostlarımız için de şu şekilde olmuş olacak. Orta öğretim bilgileri ilgili kurumlarca elektronik ortamda tanımlanamayan adayların 13.09 ile 24.09 tarihleri arasında yine aynı şekilde aynı internet adresinden sizler ön başvurunuzu yapmış olacaksınız. Daha sonraki süreçte ön başvuruda bulunan adaylar sınav başvurularını Onaylatmak üzere kimlik belgesi ve mezuniyet durumunu gösterir belgelerle birlikte herhangi bir il veya ilçe müftülüğünde 13.09 ile 24.09 tarihleri arasında şahsen müracaat etmiş olacaksınız. Bakın, sizler liseden mezunsanız ve eğer bu sistemde gözükmüyorsa muhakkak sizler ilgili il veya ilçede müftülüğe giderek şahsen müracaatınızı onaylatmış olacaksınız. Yoksa geçersiz sayılmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Adaylardan istenen belgeleri getirmeleri halinde yurt dışından veya askerlik görevini yerine getirmekte olan adayların adına üçüncü şahıslar başvuru işlemini yapabileceklerdir. Sonrasında ise en sonki aşamada ise başkanlığımızın internet adresinden ön başvuru yapmayan veya il veya ilçe müftülüklerine başvuru onay işlemini yaptırmayan adayların başvuru talepleri dikkate alınmayacaktır. Bu bilgiyi net bir şekilde aktarmak istiyorum arkadaşlarım. Peki sınava ilişkin tebligat ve duyurular nasıl olacak? Nereden yayınlanmış olacak? Bunların bilgisini verecek olursak da sınava ilişkin tüm duyurular başkanlığımızın internet sitesinde ve aynı sitedeki İnsan Kaynakları Genel Müdürlüğü sayfasında ilan edilmiş olacaktır. Adaylara ayrıca tebligat yapılmayacaktır. Sizler duyuruyu takip edeceksiniz. Yine duyurular geldikçe ben sizlere bilgi aktarmış olacağım. Lütfen tüm bildirimleri aktif tutmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Sınav giriş belgesi alma ve sınav sonuç öğrenme işlemleri adaylar tarafından yine aynı internet adresinden gerçekleştirilmiş olacaktır arkadaşlar. Peki sınava çağırma, sınavın yeri, tarihi, şekli ve konuları hakkında bilgi verecek olursak da sınav sözlü olarak Ankara'da yapılmış olacaktır. KPSS puan sırasına göre atama yapılacak kadro sayısının 3 katı kadar aday çağrılmış olacaktır. Sınav konuları ise mesleki bilgi düzeyi 35 puan, mesleki beceri 35 puan, genel kültür, ifade yeteneği ve muhakeme gücü 30 puan. Bununla ilgili bir videom mevcut. Sizler YouTube arama kısmından kendini tanıt bilgi yıldızı yazarak veya benim sayfama uğrayarak oradan bu videoya ulaşmış olacaksınız. Gerçekten işinize yaramış olacak çünkü birçok kişinin işine yaramıştı. Sizlerin de işine yaramış olacaktır arkadaşlarım. Sınavın tarihi başvuruları tamamlanmasından sonra yapılacak gerekli hazırlıkların ardından ayrıca ilan edilmiş olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Adaylar sözlü sınava gelirken sınav giriş belgesini getirmesi gerektiğini vurgulamış durumda. Nüfus cüzdanınızı, kimlik kartını veya pasaport dışında kimlik belgesi kabul edilmeyecektir arkadaşlarım. Evet, sınav sonuçlarına itiraz hakkınız bulunmaktadır. Sınav sonuçlarına ilişkin itirazlar sonuçların ilan edilmesinden itibaren 7 gün içinde duyuruda belirtilen yazışma adresine yapılmış olacaktır. Belirtilen süre içinde ulaştırılamayan veya diğer hususlar başlığının 4. maddesini belirtilen şekilde yapılmayan itirazlar dikkate alınmayacaktır. İtirazlar en geç 15 gün içinde incelenerek adaylara bildirilmiş olacaktır. Değerlendirme ve başarı sıralaması ise sınavda başarılı sayılabilmek için en az 70 puan almış olmanız gerekiyor. Başarı sıralaması sözlü sınav puanı esas almak esas alınarak yapılacaktır. Sözlü sınav puanları eşit olması halinde sırasıyla KPSS puanı yüksek olana, KPSS'ye katıldığı öğrenim belgesinin mezuniyet tarihi önce olana, yaşı büyük olana öncelik verilmiş olacaktır. Başarılı olanlardan ilan edilen kadro sayısının kadarı asıl, diğerleri de yedek olarak sıralanmış olacaktır. Başarı sırasına göre ilan edilen kadro sayısınca adayın ataması yapılmış olacaktır. Ben yazışma adresini, telefonunu, e-posta gibi önemli iletişim bilgilerini en sonunda yer vermiş durumdayım. Sizlerin kafasına herhangi bir şey takıldığı takdirde bu iletişim numaralarından onlara ulaşmış olabileceksiniz arkadaşlarım. Evet, Diyanet İşleri'nin başkanlığı yaptığı ilan bu şekildedir. KPSS şartı 50 puan olarak belirlenmiş durumda. Yeni bir ilandır bu arkadaşlarım. Farklı ilanlar illaki olacaktır. İlanlar geldikçe kanalımıza en iyi şekilde yer vermeye çalışmış olacağız. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgiden, süreçten, atamadan ve duyurudan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Yapacağımız sözlü çalışmalarımızdan da geri kalmayın arkadaşlarım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlarım.